Amfizem, akciğerlerde alveol keselerinin harabiyeti sonucu esnekliğini kaybetmesi anlamına gelir. Esnekliğini kaybettiği zaman akciğerlere aldığımız hava tekrar geriye çıkamaz ve hava hapsi dediğimiz bir durum oluşturur. Bu da KOAH'ın ileriki dönemlerinde çok ciddi nefes darlığına yol açabilir. KOAH tanısı spirometri ile aynı zamanda KOAH'ın şiddetini ve evresini de kategorize etmemiz mümkün. Spirometri testi sonucuna göre KOAH hafif, orta, ağır ve çok ağır olmak üzere dört gruba ayrılmaktadır. Hafif KOAH'ta istirahat sırasında ve normal günlük aktivitelerde herhangi bir semptom olmazken ağır efor durumlarında bazen nefes darlığı görülebilmektedir. Orta KOAH'ta da her ağır efor sarf edişte bir nefes darlığı, bir kısıtlılık söz konusu olur. Ağır KOAH'ta ise günlük işleri, günlük aktiviteleri yaparken giyinme, soyunma, banyo, tuvalet gibi günlük aktiviteler sırasında bile nefes darlığı oluşur. Çok ağır KOAH'ta bile istirahat sırasında da nefes darlığı oluşur ve bu çok ağır KOAH hastalar genellikle oksijen bağımlısı hastalardır ve evde sürekli oksijen tedavisi almak zorunda kalırlar. KOAH bazı hastalıklar için risk faktörü de oluşturmaktadır. Bunlar akciğer kanseri, bazı kalp hastalıkları, kas zayıflığı, anksiyete ve depresyon gibi hastalıkları sayabiliriz. KOAH'lı olgularda akciğer kanseri daha fazla görülmektedir. Bildiğimiz gibi her sigara içende akciğer kanseri görülmemektedir. Akciğer kanserinin en önemli nedeni sigara içimidir. Ancak her sigara içende akciğer kanseri görülmemektedir. KOAH'lı olup sigara içen olgularda akciğer kanseri görülme riski daha fazladır. Bunun dışında kandaki oksijen düzeyinin düşmesine bağlı olarak bazı kalp hastalıkları, kalpte ritim bozuklukları da yine daha fazla görülmektedir. Yine KOAH'lı olgularda hareketsizlik ve bazen kullanılan ilaçlara bağlı olarak kas iskelet sisteminde zayıflık, kaslarda zayıflama, kemik erimesi gibi bulgular da daha sık görülmektedir KOAH'lı olmayan olgulara göre. Yine KOAH'lı olgularda anksiyete ve depresyon daha sık yaşanmaktadır. KOAH'ın tedavisi genellikle inhalasyon yoluyla alınan ilaçlarla olmaktadır. Ancak tedavinin birinci maddesini sigarayı bırakmak oluşturur. KOAH aslında tam tedavi edilebilen bir hastalık değildir. Hastalığın ilerlemesini durdurmak tedavide başarılı olarak kabul edilebilir ve hastalığın ilerlemesini durduran tek bir tedavi yöntemi vardır. O da sigarayı bırakmaktır. Bunun dışında KOAH tedavisinde kullanılan inhaler ilaçlar hastaların semptomlarının kontrol altına alınmasında oldukça yararlıdırlar. Ancak hastalığın ilerlemesini durdurmakta yeterli değildirler. O yüzden KOAH'ta tedavinin birinci maddesini sigarayı bırakmak ve ev içi hava kirliliğinden uzaklaşmak oluşturmaktadır. Sigara içmeye devam edildiği sürece KOAH'ın tam olarak tedavi edilmesi mümkün değildir. Sigara bırakıldığı zaman KOAH'ın ilerlemesi durmakta ve diğer kullandığımız inhaler ilaçlarla da semptom kontrolü sağlanmakta, hastaların yaşam kalitesi genellikle iyi olmaktadır. Ancak sigara içmeye devam edildiği sürece kullanılan ilaçlar semptom kontrolünü bir miktar sağlamakla beraber uzun dönemde hastalığın ilerlemesini durduramamaktadır ve bu da hastanın yaşam kalitesinde çok ciddi bir bozulmaya yol açmaktadır. KOAH tedavisinde bir diğer önemli nokta ise aşılamadır. KOAH tanısı almış hastaların zatürre aşısı ve her yıl grip aşısı olmaları gerekmektedir. Bu aşılamayla akut alevlenmeler önlenmekte ve hastaların yaşam kalitesi artmaktadır. Eğer KOAH semptomlarınız varsa ve sigara içiyorsanız bir göğüshastalıkları uzmanına giderek spirometri testini mutlaka yaptırınız. Herkese sigarasız ve koahsız günler diliyoruz.